Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ben kuru fasulye yapacağım. Malzememiz kuru fasulye, soğan, et, salça, yağ. Ocağımızı açalım. Bismillah. Biraz sıvı yağ koydum içine.
Evet.
Şeyine göre, miktarına göre ayarlayabilirsiniz yani. Ben şeye göre, kendimize göre ayarladığım için.
Hı hı.
Çok da yapabilirsiniz. Az da malzemeleri azaltın o zaman.
Evet.
Yağını, salçasını ayarlarsın.
Şimdi et atıyoruz.
Etini koyalım.
Hı hı. Etini kızartacağız.
Suyu koyacak. Tencere suyu geliyor mu?
Evet. Hı hı.
Kenarlar yanıyor. Biraz et kavrulsun.
Evet.
Herkes biliyor da.
Evet.
He. Hep, evet.
Sizinki farklı yani. Herkesi evet değişik yapıyor herkes.
Herkes değişik yapıyor. Hı hı. Herkes değişik yapıyor. Haşlıyor, suyuna salça koyuyor.
Aynen.
Herkes değişik değişik yapıyor.
Hı hı.
Böyle aşama aşama gideceğiz. Etimiz kavruldu.
Hı hı.
Şimdi soğan atacağım.
Soğan. Hı. Bu arada fasulyeni çok güzel yapıyor teyzem ha.
Soğanımız kavruldu. Pişince belli.
Evet. Yok ondan gerçekten fasulye çok güzel yapıyorsunuz. Yanında bulgur pilav.
Yine yapıyor.
Evet. Etimizi de kavurduk.
Bir kaşık domates salçası.
Şimdi domates salçası,
Az bir şey de yarım kaşık da biber.
biber salçası.
Kızım kokusu gidene kadar kavuracağız.
Evet.
Biber salçası güzelmiş hiç.
Hı hı.
Kabuğu yok.
Evet.
Bazılarının kabuğu çıkıyor.
Kabuğu çıkıyor değil mi?
Hı hı. Güzelmiş.
Şey bence biber şeyini salça yaparken sıcak suda soyuyorlar. Sonra çekiyorlar.
Bazıları da çektiriyorlar, öyle kaynatıyorlar.
Evet. Ha.
O işte şey oluyor, kabuklu oluyor.
Evet. Hı hı.
Sıcak suda haşlayıp da şey yapıp da domates salçası gibi sürünce
Evet. Evet, evet.
ben yapıyorum da bu sene yapmadım.
Hı hı.
O zaman güzel oluyor.
Evet.
Salçası yeterli.
Evet. Hı hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı, tamam oldu teyze. Güzel oldu. Tam tencerelik yapmışsın.
Zaten çok sulu olmayacak bu şey.
Evet.
Biraz kavuracak.
Evet.
Ondan sonra suyunu koyacağım.
Hı hı. Hı, böyle kavuruyoruz.
Yeterli kavruldu.
Evet.
Suyunu koyalım.
Şimdi. Hı.
Biraz salçalar şey olmuş.
Evet.
Erimemiş. Bu suyla
Pişecek.
pişerse yeter.
Evet.
Suyla pişsin.
Hı, kaynıyor böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar tuzlu biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber.
Pul biber, karabiber. Evet, çok güzel olmuş teyze. Ellerinize sağlık.
Biraz daha pişecek.
Evet.
Hı.
Biraz daha kaynayacak bu.
Pişecek. Hı. Pişecek. Suyunu da biraz çekecek.
Evet. Hı hı. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yemek yiyecek servis.
Hı hı. Hı, güzelliğine bakın arkadaşlar.
Böyle.
Ellerine sağlık teyzeciğim.
Afiyet olsun.
Oh. Ne kadar güzel. Hı. Öyle.
Kenarı şey oldu. Arkadaşlar yemeğimiz böyle.
Bulgur pilavımız, kompostomuz, salatamız, her şeyimiz hazır işte, evet.
Bulgur pilavı, komposto, salata, fasulyemiz böyle.
Evet.
Pek sulu da yapmıyor, susuz da yapmıyor.
Hı hı. Evet.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Abone olun, like atın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
İyi akşamlar.